Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Yanımda Hasan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Onun da kanalını açıklamadan bulabilirsiniz ve topluluk kısmından bulabilirsiniz. Nereye atlıyoruz biliyor musun? Pochinki.
Emredersiniz. Yayıncı lootunuz hazırlanıyor kardeşim. M400, Scar olur, AK olur.
Şimdi ben adam göremediğim için hasarım sıfır olacak. Şimdiden <laughs> kusura bakmayın. Kill alamayacağım gibi hissediyorum ya.
Benim sıfır olmaz da. Seni bilemem.
Ne diyor lan bu? Sen bana bot mu diyorsun şimdi? Tam.
Kardeşim bak şimdi bizim uzmanlık alanlarımız var. Ben PUBG'de uzmanım. Sen Fortnite'da uzmansın. Yanımızdan iki kişi geçiyor. Gerçek.
Aynen, iki takım iniyor. Günlük video serisi yapmayı düşünüyorum. YouTube'un içinden geçmeyi hedefliyorum. Algoritma falan. 3 takım iniyor. Bizi loot yapacağımız bir yere götür. Bu arada loot yaptığımız yerleri göstermeyeceğim. Eğer çatışma olursa göstereceğim. Bu şu an grafiklerden kusura bakmayın. Oyunu yeni yüklediğim için böyle. Arıyor ya. Biz Fortnite'da bunlara Bambi diyoruz bunlara.
Aa, ben ne akrep buldum.
Bambitörler. Akrebi bırakacağım. Ay, Uzi bıraktım. Şu holomu alırım. Artık Uzi'ye dürbün takılabiliyor sonunda.
Aynen, lazer ya da holo.
Çok şükür. Hasan ölüyor. Hayır, helikopter var, önümde adam var.
O helikoptere binilmiyor. Adam nerede? Bir
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
dakika bayılma.
Uy! Ya ben bu oyunu oynuyorum ya.
Helalsin la. Oynuyorsun kardeşim, oynuyorsun.
Tabii oyun arkadan itfaiye geçiyorlar.
Eski PUBG'cilerden kim kaldı ya?
Hasan bir sus.
Tamam.
Şş, bir sus bakalım. Şu ben lootumu düzenlemem lazım. 7 64'leri şunlara. Sen misin gelen?
Ya bir dakika da o adam bayıldı mı?
Öldürdüm adam. Uy, refleks izle, refleks.
Ya hayvan gibi vurdum ya.
Aç.
Deli gibi vurdum. O gerçek daha bu arada.
Tamam, refleksimi izle. Sen onun kıyafetini giyebilirsin bu arada. Hasan'ın kıyafetlerini çaldım.
Biri bana deniyor uzaktan.
Bak ölme, video çöp olur. Eve gir, eve gir.
Adamlar çok kaçarak oynuyor ya.
Tamam, eve gir.
Korkuyorlar. Çatıdayım ben şu anda.
İşaret atı öldüreyim.
Şu tarafta.
Senin olduğun eve geliyorum. Abi o refleks var ya, mükemmel. Böyle direkt kolayı açtım çat.
Adama zaten kanka bir tane vursan bir vurmalık canı kalmıştı adamın zaten. Sen daha neyin kafasındasın?
Ya ne diyorsun ya? Ne diyor bu çocuk ya?
Adama 4-5 tane M16 ile vurdum abi, ölmedi.
Susturucu mu var lan?
VS sıkıyorum. Şu evin arkasına biri kaçtı. Bu arada ben mobilim ha. Yani arkadaşlar ben mobilim, haberiniz olsun. Kötü oynarsam kusuruma bakmayın.
Yani ne bu bahanedir ya. Kendisi Bambi zaten. Oğlum bir adam göremedi. Şu Pochinki'yi atladığımızda hep böyle oluyor.
Kanka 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 karşı o taraf, karşı o tarafı.
Gördüm gördüm.
İki kişi, birinin canı çok az.
Karşı. İşaret at, işaret at.
Duvar dibi, duvar dibi. İşaret atamam.
Ulan ben de o adamları görsem.
Bayıldı biri, biri bayıldı. Ayberk rushla Ayberk.
Arkamdan yiyorum, arkamdan yiyorum. Arkamızda.
Ayberk o bot Ayberk.
Boss'sa ben onu öldürüp geliyorum. Oğlum adam yok. Ya nerede bu? Tamam bot öldü.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Kanka dur sana geliyorum. Kit vereceğim, kit vereceğim.
Ver. Abi adam göremedi. Ha, helal helal.
Kill çaldım.
Helal.
Kill çaldım. Dur dur.
Tamam.
O adamı da gördüm. O adamı da gördüm. Üst kata çık.
İşaret işaret at, işaret at.
Al şu kiti. Sen şu
At bak, adam lazerleyecek şimdi.
atamıyorum.
Gömversene ne olur gömver. Gördüm.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh, tamam. Dur hemen sıkma.
2 7 2 7.
Canını bas, canını bas.
Oy canları low, canları low.
Tamam sen canını bas şimdilik.
Basmayacağım. Bomba attım.
Ben de attım bir tane.
Ya yok artık ya. Hasan beni kaldır. Dur dur dur. Gitme hiç rushlama.
Geliyorum.
Rushla. Onların canları çok low.
Dur dur dur. Üst katta dur. Üst katta dur. Üst katta dur.
Tamam. Canları low gelemez. Onlara bir AK sprey atmışım.
Bomba sıkıntı olur. Bomba atarsa. Kitin var mı?
Bombaları yok bomba. Var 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 sus.
Kitin var mı?
Var var.
Tamam onu bas.
Geliyorlar. Tamam kaldır. Eğim al, eğim al.
Canını bas, canını bas, canını bas.
Canı bir, canı bir. Helal. Beni kaldır, beni kaldır.
Arkadaşı geliyor.
Kaldır beni.
Arkadaşı aşağıda. Canını bas hemen. Sen canını bas. Sen canını bas. Ben koruyacağım Ayberk, canını bas.
Çık, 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 çık. Aşağıda bir sürü adam var. Hiç gitme.
Baygıyı aldım ben.
Helal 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 helal. Geliyorum. Mermim yok. Adamı gördüm.
Var var var.
Nerede?
Karşı ev. Karşı ev. Karşı ev.
Tamam.
Karşı ev.
Tamam.
Yanımızdaki ev.
Şu yeşil ev mi? Lan hangi ev? Beyaz ev mi?
Bir dakika.
Beyaz ev mi? Hasan öleceğim.
Altımızda altımızda. Dur dur, atlama atlama. Dur, red zone var. Red zone var.
Hasan o kili bana salacaksın. Dur dur dur. Gördüm. Dibimizde.
Yakın durmuyorum. Ay bak bu gerçek ha.
Gördüm. Sal.
Salamam. Görürsem vuracağım.
3 hit 7. 4 öldü.
Hiç durma.
<laughs> Ya. İnme inme bin. Hasan.
Abi inmezsen vuracaklardı bizi.
Ben sana niye iniyorsun? Niye iniyorsun, boş yapıyorsun?
Ayberk araba sürme, bana sal dedim ya ben sana. Sen alana git.
Ya.
Abi orada bir şey diyeceğim de inmeseydik ikimiz de ölecektik ha. Adam arabayı patlatacaktı.
Seni alabilir miyim?
Araba zaten tutuyor kanka, görmüyor musun?
Seni alabilir miyim?
Arkadaşını kaldırıyor o. Alan dışıyım ben, alamazsın. O arkadaşını kaldıracak. Kaldırdı hatta arkadaşını.
Aa!
Sen alana git kanka. Kanka burada yatarak git istersen, ayak sesi hiç verme. Yok arkandalar. Ha evi mi diyorsun? Buggy var diyor. Drop var ön taraf. Ayberk arkan sıkıyor Ayberk.
Aa, adamlar önümde galiba.
Ayberk arkan sıkıyor.
Adamlar önüm. Haydi. Aynen. 7 kişi kaldı.
Sağ tarafındakinde AVM var ya, o sıkıntılı.
Abi net öldüm ya.
Uf.
Şu evde adam yoksa pusacağım. Adam var. Adam var orada galiba. Aynen adam var. Bagili. Sıkmayayım. Sıkayım mı?
Atacak mı bu videoyu? Yani atacağım mı editleyip?
Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.